Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hemen videoyu açar açmaz ne yapıyoruz? Hemen beğeniyoruz. Zaten çoğunuz abonesiniz ama abone olmayanlar da varsa abone olmaya davet ediyorum. Şimdi bu Uyan Ey Gözlerim Gafletten Uyan eserini birçok kişi istedi. Ama Muhayyer Kürdi bir eser ve hani üçüncü seslerde geziyor. Yani daha böyle tiz notalara çıkacağız. Ben bunu çekeceğim. Umarım yapabilenler mutlaka olacak. Yani ona eminim. Çalıştıkça hepiniz yaparsınız yani niye yapamayacaksınız ki? <laughs> Şimdi bu Sultan 3. Murat Han'ın sabah namazına uyanamayınca pişmanlığını ve tevbesini dile getiren bir eser. Hemen bu sözleri yazıyor. Bestecisi kim bilmiyorum onu. Ama dediğim gibi Sultan 3. Murat Han Hazretleri'nin sabah namazına uyanamadığı için yazdığı sözler. Yani o kadar pişman, o kadar böyle hani üzülmüş ki sözleri de aşağı yine yazarım ben. Bu sözleri yazıyor, öyle düşünün. Şimdi bunu biz aranameyle başlayacağız. Dediğim gibi tiz notalarla yapacağız hep. Nereden başlıyor? Tiz çargahla başlıyor. Yani tiz do ile başlıyor. Muhayyer Kürdi dediğim gibi si'ler fa'lar hepsi böyle. Ama tiz notalarda olacağım. Parmaklarımı takip edersiniz yine. Bu saz kısmıydı, araname kısmıydı yani. Ben size yavaş üfleyeyim, yavaş göstereyim derken nefesim bitiyor. <laughs> Devam ediyorum, sözlere giriyorum. Gibi. Evet. Ben bunu normalde nasıl çalıyorum? Biraz daha süslemeli tabii, araları dolduruyorum. Ve bu kadar da ağır çalmıyorum aslında.
Evet, bunu hadi neyde üflüyorum ben. İyi, güzel. Ama bakalım okurken ne yapacağım. <laughs> Yani mecbur okuyarak solfejini gösterince çünkü daha iyi üflüyorsunuz siz de. Mesela bu şekilde de hani kalından da çalabilirsiniz arkadaşlar. Hani çok ince bir nota eğer çıkaramıyorsanız hani do do si do re si la falan diyeceğinize oradaki <clears throat> do'yu kalından alın mesela. Buradan başlayayım. <clears throat> De diyebilirsiniz. Ama ben şimdi inceden okuyacağım mecburen. Do, do, si, do, re, si, la. Doğru mu söyledim? Tekrar yapayım. Notaya bilgisayardan bakıyorum ben. Size de olmazsa link olarak koyarım ya da bulan varsa hemen atar videoyu paylaştıktan sonra. Bunun notaları var. Bakabilirsiniz. Do, do, si, do, re, do, si, la, do, si, la, sol, la. La, si, la, sol, fa, mi, re, do, do, re, si, la. Tekrar. Do, do, si, do, re, do, si, la, do, si, la, sol, la. La, si, la, sol, fa, mi, re, do, do, re, si, la dedim. Sözlere giriyorum. Mi, fa, sol, la, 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 do, si, la, sol, la. Mi, fa, sol, la, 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 Sol do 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 si do re do si la do si la sol la mi fa sol la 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 sol do do si la sol fa mi la si la sol fa mi re do do re si la diyor. Sonra tekrar sözlere dönüyor. Tekrar göstereyim mi? Tekrar edeyim bari. <laughs> Mi, fa, sol, la, la, la. Bu la'ların arkasından çarpma yapabiliriz. Ya da la, la, bu da la. Onu da göstereyim. Üçüncü ses yani bu la. Mi, fa, sol, la, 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 do, si, la, sol, la. Mi, fa, sol, la, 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 sol, do, do. Do, do, si, do, re, do, si, la, do, si, la, sol, la. Mi, fa, sol, la, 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 sol, do, do, si, la, sol, fa, mi. Niye buna ben mi diyorum? La, si, la, sol, fa, mi, re, do, do, re, si, la. Niye mi diyorum? Çünkü normalde mi de çıkıyor. Kendim soruyorum, kendim cevap veriyorum. Yani buradan hem la hem mi çıkıyor biliyorsunuz. La, mi, la. Tabii 3 tane ses çıkıyor. Yani buradaki açık notaları da evet kullanabiliriz. Ama buradaki kapalı üçüncü sesleri de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani ne oldu? Bir perdeden 3 tane nota çıkıyor. 3 tane ses çıkıyor. Yani bir delikten biz 3 tane nota çıkarıyoruz. Ne yapıyoruz? Bunu işte güçlü üflüyoruz. Hani o tiz notaları dudağımızı işte biraz daha büzüyoruz falan. O ses çıkacak diyoruz ve çıkıyor. <laughs> Yani o tiz notaları hep söylüyorum. Öğrencilerime de söylüyorum.
Bağırıyormuş gibi düşünün. Hani zaten okurken de öyle ya, böyle şey ses inceliyor falan. Hani ne yapacağız? Bunu kuvvetli üfleyeceğiz. La, si, la, sol, fa, mi, re diyorsun. Tamam mı? Orada haykırıyorsun. İnce çıkartıyorsun sesleri. Güçlü üflüyorsun. Sert üflüyorsun. Sert üflüyorsunuz. O şekilde çıkarabilirsiniz sesleri. Bu Muhayyer Kürdi bir eser normalde bu şekilde üfleniyor. Ama bunun sanırım Irak makamından yazılmışı da vardı ama normalde bunun üflenişi budur. Yani bunun asıl notası bu şekilde. Muhayyer Kürdi bir eser. Bunu yapabilirsiniz. Bu hani mesela ince notaları, bu 3. derecedeki sesleri çalışmayan arkadaşlar, hani daha önce geçmeyen arkadaşlar bu eserin üzerinde üfleyerek geçebilirler. Mesela ben üflerken durdurun. Siz de o sesi bulmaya çalışın. Zaten 4 ses kız ney kullanıyorsunuzdur. Hep çünkü 4 ses kız ney diyoruz başlangıç için. Sesimiz aynı olması lazım. Eğer sesimiz aynı değilse neyiniz bozuk olabilir, onu da söyleyeyim. Yani eğer kötü bir neyse, akordu bozuk bir neyse sesimiz aynı çıkmayabilir. Ama normalde sesimiz bu şekilde çıkması lazım. Benimle birlikte sağlamasını yapın. Ve zaten parmaklarımla da notaları gösteriyorum. O şekilde çalabilirsiniz. Ama dediğim gibi doğru sesi üfleyin. Hani o mesela la si la sol diyorum ya ben. Oradan mi fa mi re olmayacak o. O zaman ses yanlış olur. Böyle, böyle olmaz. Evet, ney bazen arada çatlayabilir. Bu tiz seslerde genelde bu olabiliyor. Ama ilk başta belki de çıkmayabilir. Siz onun üzerine gidin ve kuvvetli üfleyin o sesi bulana kadar. Olmadı o sesi bulup uzun uzun üfleyin. Nefesiniz bitene kadar üfleyin. O sesler de otursun. Evet, Muhayyer Kürdi bir eserdi. Uyan ey gözlerim, gafletten uyan diyoruz. Çok güzel bir ilahi, hepimizin sevdiği bir ilahi. Şimdiden kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.